I'll be somewhere that you need me, I'll be holding my breath, waiting for you to show.
Adam önümde. Bak bak şimdi bak. Ne yapıyor? Çok güzel, çok güzel sıkıyor.
Helal. Helal. Şu anlık bir hareket yok ama çok sessiz.
Aynen. Ses yok ya.
Adam mı gelmemiş?
Bu sanki var ya şu fırtına öncesi sessizlik mi yoksa?
<laughs> Arkadan bir dört kişi çıkıyor tarım.
<laughs> Önden 5 kişi, arkadan 4 kişi araya sıkıştırıyorlar, tavalıyorlar, tekme atıyorlar.
<laughs> Yok artık. <laughs> Abi öyle yapıyorsa zaten Allah belamızı vermiş.
<laughs>
<laughs>
Ve arkadaşlar sizlerden ricam yayına like atıp paylaşmanız.
Tamam geçelim abi. Oo bak bu sefer gideceğimiz yer olacak. O tepe var.
Fena çatışacağız sanki, değil mi?
Orada büyük ihtimal adam vardır. Aynen. Kastı.
Tamam. Delay yok arkadaşlar. Aa, bot İhsan'ı vurdu. Hile mi lan bu? Botların geneli hile oluyor ha.
<laughs> Orta aynı. Pek
Yok, safe'e girelim haydi.
alanı verdi de buradan bir bakalım mı?
Girelim bir alanımıza. Yok yok, sen her seferinde bizi buraya mı getireceksin oğlum?
Alana mı? Yo dedim bir bakalım. <laughs>
<laughs> Adam.
Oo bu tepeden var ya ne oynarız. Kasıyordu oyun.
Oo. Tam oynamalık tepe.
<laughs> Hadi dans edelim.
<laughs>
Nerede bu millet?
La adam yok lan, tepeden iyi oynanır dedim.
Abi bu adamlar nerede? <laughs> Gidelim mi? O Elazığ var ya, Elazığ'ın tepesini alsak orada savaş vardı.
Harbi tepeden iyi oynanıyormuş ha.
<laughs>
<laughs> Manzaraya karşı bir de tek yiyormuşum, ne gülerim ya. Ne gıcık bir hareketim var. Sen bir de çirkinsin, hiç çekilmiyorsun ya. Tipsiz.
Kimin?
<laughs> Ben ya.
Yani karakteriyle mi konuşuyor? <laughs>
Aynen.
Oradaki kulübeyi adam sandım ya.
Takipçi olmayıp chatte olanlar yazmasın kasıyor demiş. <laughs> Harbi arkadaşlar hala takip etmeyen var mı aranızda ya?
Öyle bir şey var abi. Takipçilere özel chat var. Takip edip sonra chat'e yazabiliyor.
<laughs> Nasıl oluyor?
O her yayın girişinde ayarlıyorsun.
Allah Allah. Takip etmeden yazamıyorlar ha?
Aynen. Evet.
Aslanım benim, yapmamız lazım.
Evet. Buradan herkesi görürsünüz. <laughs> Bu adamlar nerede?
Harbi ha, bunlara da mı çıkma yasağı var ya?
Oo.
Bak hile gibi oynayayım mı? Bak bak şimdi.
Abi gerçekten şimdi hile yapacak ama.
He?
Rakip şimdi gerçekten hile açacak, tarayacak.
<laughs> Cevap bunlar hile, biz de hile açalım.
<laughs> Bu hile değil.
Direkt vuruyorlarmış.
Ay yapan olur. Ben de arkaya bakayım. Arkada da yoksa aha drop attı abi, drop'a gidelim. Oraya gelirler bence.
Tamam. Nerede drop?
Şu arka 140 taraf. Benzinimiz de az.
Tamam.
Abi odada hile olabilir. Alana göre sayı çok az.
Drop'a gidelim de şöyle bir kulaklarını çekeyim onları ya.
<laughs>
15 kişi kalmış bizle beraber. Adamlar orada, adamlar orada.
Gördüm. Ağaç arkası mı?
Yunus adamlar hep drop'un oradalar.
Tamam bir bomba at. Ben sağdan darlayacağım abi.
Yunus adamlar soldan gelecek herhalde.
Yok biri sağa açılıyor.
Bir dakika.
Sola da açılan vardır bak.
Ne?
Biri sağa açılıyor. Ağacın hemen sağında.
Adam önümde. Düştü biri.
Helal abi. Biri de burada. Kaç kişiler acaba?
Bilmiyorum ki valla. Adamın AVM'si var.
Ben iki gördüm de. Bombayı patlattım baygını. Diğeri nerede?
Abi önümde bir pembeli var da abi ona dikkat.
Ha önde ağacın orada Yunus. Adam ağacın orada. Ağacın orada Yunus.
Aa ben sana geliyorum.
Tamam gel. Adamın canı sıfır.
Helal.
Adama bak lan. Adama 500 tane sıktım. Hangi ara sen? Adamda AVM var ha diğerinde. Adama 500 tane sıktım.
Oo alsana onu.
Alıyorum. Nasıl can bastı ki o zaman içerisinde ya?
Bu adam iyi oynadı. Taktik oynadı da bizim aracı burada.
8x var mı adam? Ha varmış tamam. Yunus 8x buldum. 6x bırakıyorum buraya. Bana 3x lazım ya.
Tamam abi.
Ben 4x'te vuramıyorum valla.
3x. Tamam.
6x istiyor mu?
X fazlaysa alırım. Yoksa benim var scope.
Gel gel. 6x var orada. Al onu oradan.
İstersen M4'e tak abi 6x'i. Benim 6x'im var.
Yok yok sen kar 98'e tak. Var mı?
Yok benim var.
Tamam 4 bırakıyorum oraya o zaman.
Alan sağımızda. Ön karşı yaptı. Sayı az. Karşı cephe nasıl abi?
Karşı tepe mi? İyidir.
Biz çıkartırlarsa oraya çok iyi.
Karşı tepe çok iyi. Burası oha adam sıktı adam sıktı.
Aynen. Çıkarsak daha iyi. Abi sağdan koş.
Adam sıkıyor da nereden sıkıyor?
Gel oraya çıkalım abi. Direkt şuraya çıkalım istersen.
Bize sıkmıyorlar herhalde. Aynen.
Bizi sıkmıyor. Araçla duracak şey yok.
Hadi bakayım.
O sağ tepeyle çalışıyor.
Oo. İyi buradan güzel bir kill çıkacak sanki bize.
Aynen.
AVM'mizi alalım.
Gel abi bize arkası dönük. Tara dediğinde tarayalım.
Nerede?
Ağaç yapraklarından gözükmüyor. Buradan tararsın.
Ha gördüm valla. Dur. Bak bak şimdi bak ne yapacağım ona.
<laughs> Adam niye oraları şaşırdı?
<laughs> Yunus sağda. Sağda adam.
Bakıyorum.
Birisi de solda. Sağlı sollu.
Geliyor.
Bize ilgilenmiyorlar bizden.
Hala adam işlemedi. Arkada adamım düştü.
Adamını kim vurdu?
Ha ya. Bir spreyi bitirmeye çalıştım da.
Bitirdin mi abi?
Yok.
Ya çaldı mı?
Oy nasıl vuruyor?
Geldi mi kilin abi?
Geldi geldi.
Arka geldi, arka geldi.
Harbi mi?
Ses var aynen.
Bir dakika. Bekle bekle, cam basıyorum.
Geldi. Birden fazla.
Bunların adamları, bunların adamları. Bayılttık ya.
Süpersin. Tamam bunlar.
Helal adamsın.
Allah. Aa 3 kişi kaldı. Abi onlar alan dışı, hadi bakayım.
Aynen karşılar. Dur. Quick deneyeceğim ben. Gel. Sen yat yere sen.
<laughs> 2 saattir mini sıkan bu mu?
Aynen galiba.
Ben bir sağa bakayım, yaklaşan var mı?
Dur sen çok güzel sıkıyorsun. Sen bir düş.
<laughs> Bir de biz sıkalım.
Aynen. Bir de biz bir deneyelim. Nasıl oluyor?
Sağ tepede baygın yapmış mıydın abi? O ölmedi galiba. Siz? Ha aynen ağaç arka. Helal olsun abi.
Direkt öldü o.
Son bir. Oo. Sana mı sıkıyor?
Tamam son biri son yok bana sıkmıyor da son bire bir quick'imiz var ya.
Ne yapıyor bu? Tava herhalde.
O
Bakayım. Aynen tava. Aa aynı adam değil mi?
tava mı?
Mavi donlu.
Harbi mi? Dur bir quick deneyeceğim.
<laughs> Galiba.
Nerede? Uzakta mı yakında mı?
Bir dene abi zıplayarak. <laughs>
Tamam olmadı. Gel.
Aynısı mı acaba? Ses aynı mı abi?
Bir dakika bu galiba. <laughs> Yine sen sona kaldın.
Adam
<laughs> Adam oynuyor ya.
Evet.
Habire sona kalıyor. Bir dakika bas boost'unu tava yapalım yine.
Adam oynuyor. Bir sorsan kaç kilo var? <laughs>
<laughs> Kaç kilim var?
8 abi. Ne çaldılar ya, herhalde sizdiniz o kilimi çalan şurada çaldılar ama.
8 mi? Helal sana. Adam oyuncu ya. Sıkıntı yok. Gel hadi başlıyoruz.
Ulan arpa.
Hadi bakayım. Ben de vurdum o da vurdu.
Oo.
Aa, vuramadım. Hadi. <laughs> Hoppala. Aa, ben de vurdum helal.
Helal. Aynen.
Ah be, güzel vurdun
<laughs>
<laughs> Eline sağlık.
ha. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet, bay bay.
Senin de.
Şimdi kaç puan aldık acaba ya?
Bir üstü verirse çok iyi olur.
Bakalım. 19 puan vermiş. İyi, güzel.
Kaç oldu abi şimdi baksana.
Bakalım.
Bir dahaki oyuna alt sınır.
Videodaydım abi de. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
O.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.